Beşinci Ümit. Bir zaman ihtiyarlığımın başlangıcında inziva arzusuyla İstanbul'un Boğaz tarafındaki Yuşa Tepesi'nde yalnızken ruhum bir ferahlık aradı. O yüksek tepeden ufuk dairesine etrafa baktım. İhtiyarlığın hatırlatmasıyla gayet hüzünlü ve dokunaklı bir yokluk ve ayrılık manzarası gördüm. Ömür hayatımın kırk beşinci senesi olan kırk beşinci dalındaki yüksek makamdan aşağı tabakalarına göz gezdirdim. Gördüm ki aşağıda her bir dalda, her bir sene içinde sevdiğim, alaka duyduğum ve tanıştığım sayısız insanın cenazeleri var. O ayrılıktan gelen dokunaklı manevi kederle Fuzuli Bağdadi gibi geçip giden dostları düşünerek inleyip vaslını yad eyledikçe ağlarım. Ta nefes var ise kuru cismimde feryat eylerim dedim. Bir teselli, bir nur, bir ümit kapısı aradım. Birden ahirete iman nuru imdada yetişti, bana sönmez bir nur, kırılmaz bir kuvvet verdi. Evet, ey benim gibi ihtiyar kardeşler ve hanımlar! Madem ahiret var ve bakidir, madem dünyadan daha güzeldir ve madem bizi yaratan zat hem hakim hem rahimdir, ihtiyarlıktan şikayet etmemeli, üzülmemeliyiz. Aksine ihtiyarlık iman ile ibadetleri yerine getirerek kemal çağına gelip hayat vazifesinden terhise ve istirahat için rahmet alemine gitmeye bir işaret olduğundan ondan memnuniyet duymalıyız.